Kader'in babası sizi bırakır.
Hayır. Bir kadın eğer
Bebeğini doğurduğu erkekle ilgili mutlaka bir güvendiğiniz biri ise
Geçmişi deşmeyin bütün kadınlar yapar.
burada. Bir kadın ben yapmam.
Serhat içeri adım attığı anda havadaki gerginlik neredeyse dokunulacak kadar yoğunlaşmıştı. Yüzündeki öfke, gözlerindeki kırgınlık, kalbindeki acı hepsi birbirine karışmıştı. Berrak'ın karşısına dikildiğinde sesi titredi. "Yeter artık, her şeyi anlatacaksın bana," dedi. Berrak başını eğdi, nefesi kesilmiş gibiydi. "Anlatırsam benden nefret edersin," diye fısıldadı. Ama Serhat artık geri çekilmeyecekti. Çünkü hem kızları tehlikedeydi hem de yıllardır saklanan gerçekler bir bir ortaya çıkmak üzereydi. Mustafa araya girmeye çalıştı. "O benim özgürlük biletim. Anlıyorsun değil mi?" dese de Serhat'ın öfkesi dinmiyordu. Kader'in babasının kim olduğunu öğrenmek için çıktıkları yolda artık saklanacak hiçbir şey kalmamıştı. Ama herkes susuyor, herkes bir şey saklıyordu. Özellikle de Cihan. Serhat'ın gözlerinde bir anlığına geçmişin gölgeleri belirdi. Yıllar önce ansızın kaybolan babasını hatırladı. Bir daha asla haber alamadığı adamı, hep utançla andığı o ismi, kalbi sıkıştı, nefesi daraldı. Ha, çünkü sezgileri ona en kötü ihtimali fısıldıyordu. Berrak'ın sakladığı şey, Cihan'ın yüzüne bakarken titremesi, Kader'in gözlerindeki o büyük sessizlik, hepsi bir araya gelince gerçek neredeyse görünür hale geliyordu. Eğer Kader'in babası Cihan olsaydı, Serhat çoktan öfkesini ona kusmuş olurdu. Eğer Taybet olsaydı, Serhat hiç durmadan üzerine yürür, hesap sorardı ama hiçbirine gitmedi. Kimseye bağırmadı, e, kimseyi suçlamadı. Sadece içine çöken o ağır utançla susmayı seçti. Çünkü bu sır, bu acı doğrudan onun ailesine dayanıyordu. Serhat farkındaydı. Belki de Kader'in gerçek babası kendi babasıydı. Bu ihtimal bile onu darmadağın ediyordu. Çünkü o zaman Kader Serhat'ın öz kardeşi olacaktı ve Serhat ne kızlarına bunu söyleyebilirdi ne de kendi kalbine taşıyabilirdi. Duyduğu utanç, duyduğu öfke hepsi birbirine karışıyor, nefes almasını zorlaştırıyordu. Ama asıl oyun başka bir yerde kuruluyordu. Berrak'ın kurnaz planlarında. Berrak, Zeynep'i evden uzaklaştırmak için çocukları kullanmaya hazırlanıyordu. Onları Serhat'ın yanına gönderip Zeynep'in ilgisiz olduğunu söyletecek, annelerini kötü bir bakıcı gibi gösterip kendi lehine bir ortam yaratacaktı. Çocukların masumiyetiyle oynayacak kadar ileri gitmesi izleyenlerin yüreğini sıkacak cinstendi.
Ama Serhat çocuklarındaki bu ani değişimi görünce o sözlerin sahte olduğunu hemen sezdi. Berrak'ın oyununu çözdüğü an gözlerindeki öfke bir anlığına bile saklanamıyordu. Zeynep bu uzaklaşmayı fark ettiğinde şaşkınlığı, kırgınlığı, içindeki o derin sarsıntı hepsi yüzüne yansıyacak ama Serhat'ın yanında durması onu güçlendirecekti. Zeynep geri adım atmayacak. Berrak'ın planlarının arkasında olduğunu anlayınca daha da dik duracaktı. Bu sırada Zeynep ile Ebru arasındaki gerilim de büyüyordu. Zeynep, Ebru'nun Cihan'a ilgisini sezdiği anda öfkesi kabardı, onu uyarmaya çalıştı. Fakat Ebru bunu ciddiye almadı. Cihan ise durumu toparlamak için Azra'yı devreye soktu. Fakat Azra zaten Cihan'ın baskısı altındaydı ve istemeden de olsa onun oyununa hizmet etmek zorunda kaldı. Böylece Zeynep hem Ebru'yu hem Azra'yı korumak için mücadele ederken aradaki çatışmalar daha da derinleşti. Tüm bu olanların arasında sahte gülümsemeler, gizlenen utançlar, çocukların kararsız bakışları, Berrak'ın soğukkanlı adımları, Serhat'ın içten içe büyüyen fırtınası, her şey bir sonraki bölümün büyük patlamalara gebe olduğunu gösteriyordu. Ve Serhat'ın en büyük kabusu, babası gerçeği artık görünür hale geliyordu. Berrak'ın "Bu sır ortaya çıkarsa hepimiz biteriz" sözleri her şeyin sadece Kader ya da Zeynep ile ilgili olmadığını, tüm ailenin köklerine dokunduğunu kanıtlıyordu. Serhat'ın dünyası yıkılmak üzereydi. Zeynep'in kalbi kırılmak üzereydi. Çocuklar masumiyetlerini kaybetmek üzereydi. Berrak'ın maskesi düşmek üzereydi ve Cihan'ın sakladığı gerçekler artık kimsenin taşıyamayacağı kadar büyümüştü. Bir sonraki bölümde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sırlar açıldıkça herkes kendi karanlığıyla yüzleşmek zorunda kalacak. Ve biz izleyicileri ekran başında tutacak en büyük şey bu sessiz fırtınanın ne zaman patlayacağı. Çünkü artık herkes biliyor. Güller ve Günahlar'da saklanan hiçbir sır uzun süre gizli kalmaz. Serhat içeri adım attığı anda havadaki gerginlik neredeyse dokunulacak kadar yoğunlaşmıştı. Yüzündeki öfke, gözlerindeki kırgınlık, kalbindeki acı hepsi birbirine karışmıştı. Berrak'ın karşısına dikildiğinde sesi titredi. "Yeter artık, her şeyi anlatacaksın bana," dedi. Berrak başını eğdi, nefesi kesilmiş gibiydi. "Anlatırsam benden nefret edersin," diye fısıldadı. Ama Serhat artık geri çekilmeyecekti. Çünkü hem kızları tehlikedeydi hem de yıllardır saklanan gerçekler bir bir ortaya çıkmak üzereydi. Mustafa araya girmeye çalıştı. "O benim özgürlük biletim.
Anlıyorsun değil mi?" Dese de Serhat'ın öfkesi dinmiyordu. Kader'in babasının kim olduğunu öğrenmek için çıktıkları yolda artık saklanacak hiçbir şey kalmamıştı. Ama herkes susuyor, herkes bir şey saklıyordu. Özellikle de Cihan. Serhat'ın gözlerinde bir anlığına geçmişin gölgeleri belirdi. Yıllar önce ansızın kaybolan babasını hatırladı. Bir daha asla haber alamadığı adamı, hep utançla andığı o ismi, kalbi sıkıştı, nefesi daraldı. Ha, çünkü sezgileri ona en kötü ihtimali fısıldıyordu. Berrak'ın sakladığı şey, Cihan'ın yüzüne bakarken titremesi, Kader'in gözlerindeki o büyük sessizlik, hepsi bir araya gelince gerçek neredeyse görünür hale geliyordu. Eğer Kader'in babası Cihan olsaydı, Serhat çoktan öfkesini ona kusmuş olurdu. Eğer Taybet olsaydı, Serhat hiç durmadan üzerine yürür, hesap sorardı ama hiçbirine gitmedi. Kimseye bağırmadı, e, kimseyi suçlamadı. Sadece içine çöken o ağır utançla susmayı seçti. Çünkü bu sır, bu acı doğrudan onun ailesine dayanıyordu. Serhat farkındaydı. Belki de Kader'in gerçek babası kendi babasıydı. Bu ihtimal bile onu darmadağın ediyordu. Çünkü o zaman Kader Serhat'ın öz kardeşi olacaktı ve Serhat ne kızlarına bunu söyleyebilirdi ne de kendi kalbine taşıyabilirdi. Duyduğu utanç, duyduğu öfke hepsi birbirine karışıyor, nefes almasını zorlaştırıyordu. Ama asıl oyun başka bir yerde kuruluyordu. Berrak'ın kurnaz planlarında. Berrak, Zeynep'i evden uzaklaştırmak.